Merhaba arkadaşlar. Biz bugün anne hadi seç istediğini.
Biz bugün Hot Wheels arabalarımızla oynuyoruz. Bir sürü Hot Wheels arabalarımız var. Bu Hot Wheels arabalar,
Anne hadi marketçilik oynuyoruz lan, birisi seç.
ben birisini seçeyim. Ee, benim oğlum hangisini beğenir acaba? Acaba hangisi daha güzel?
Marketçi.
Sizce hangisi güzel? Yorumlara yazın. Okuyacağız. Hangi Hot Wheels daha güzel? Aa, burada örümcekli var. Bu olabilir.
Bak bu da var.
Bu da olabilir. Renk değiştiren arabalarımız nerede? Siz görebiliyor musunuz renk değiştiren arabaları?
Bak bu renk değiştiriyor.
Hayır, bence o renk değiştirmiyor.
Ben ben böyle suyun içine soktum, böyle çevirdim, değişti.
Evet, bak renk değiştiren arabamız bu. Görüyor musunuz? Bu renk değiştiriyor Hot Wheels renk değiştiren arabası. Bir tane daha olmalı.
Bu bu da oldu.
Hmm, evet, bu da benziyor sanki öyle bir şeye.
Bak bak şu çok güzel. Bak göstereyim mi?
Aa, o da çok güzel. Aa, bak bu da robotmuş.
Bu da
Harika.
hadi al o zaman al.
Bunu alıyorum ben. Evet, bunu oğlum çok beğenir. Harikaymış bu.
Bak bu da harika.
Evet, aldıklarımı buraya koyayım. Kaç tane araba seçeceğim acaba? Çok merak et.
Anne bak bu seç bak. Bunu seç bak anne, bunu seç, bunu seç.
Wow, harika. Evet, onu da seçeceğim. Bakın buna. Çok güzel bir Hot Wheels.
Bak bu Jessica bahçesi.
Wow, o da mı çok güzel?
Bu Jessica bak.
Evet, bu da çok güzel bir araba. Minik arabalarımız çok güzel.
Evet bu kok Jessica bak.
Evet, çok değişik.
Atahan.
Ona bakayım Aslan. Evet, bu da turuncu ve çok güzel bir arabaymış arkadaşlar. Kaç tane oldu şimdi?
Bak bak ya.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane olmuş.
Bak. Anne. Anne. Sepet nerede? Sepet.
Sepet burada. Buna koyabilirsin tekrar.
Ana babam gitti.
Ne anneciğim?
İsterseniz buna koyun.
Wow, burada bir robot varmış.
İsterseniz buna koyun.
Evet, en güzeli buna koyduk. Burada bir robot varmış.
Ben de bunu yaptım. Atan çekiyor nasıl?
Robot çalışıyor mu? Robot çalışıyor mu? Robot çalışıyor mu? Aslan Bey.
Atan çekil.
Farkı ne Aslan? Aynısı.
Bak bu daha güzel.
Aslan, robotu gösterir misin bana Atahan?
Süpermenli. Bu süper.
Evet, Atahan bana robotu gösterir misin?
Evet bu bu kum Süpermen değil.
Ama beni niye duymuyorsunuz? Çocuklar.
Ne?
Hı? Robot diyorum. Robot çalışıyor mu? Oradaki robot çalışıyor mu? Bu robot çalışıyor mu? Çalışıyor mu?
Çalışıyor.
Aç bir. Wow. Bakayım bir. Ver bir.
Pilim azalmış bunun ama çok güzel. Harika.
Ata sen biraz kay. Kay, biraz oturamıyorum.
Çok güzel bir robot.
Kay.